Deniz çayırlarına geldiğimiz zaman deniz çayırları çiçekli bitkiler, yani yosun değil, karadaki çiçekli bitkilerin denizdeki tek temsilcisi bu arada bizdeki. Çiçek açıyorlar, tohum atıyorlar. Şimdi bizimkinin Latince ismi Posidonia oceanica diye geçiyor. Çok da hoş, kulağa hoş gelen bir ismi var. Endemik Akdeniz'e, yani dünyanın başka hiçbir denizinde yok. Deniz çayırı bir kere inanılmaz bir oksijen üretiyor. Bu oksijeni üretirken de deniz suyundan çok ciddi miktarda karbondioksit alıyor. Ve azalan karbondioksit de deniz suyunda yosunlar tarafından ve deniz çayırları tarafından kullanıldığında atmosferden sürekli okyanusa geçiyor. Yani denizin altında yaşayan bitkiler çok ciddi bir karbon depolama takları. Ama bizim deniz çayırımıza gelince yapılan araştırmalar dünyada en fazla karbon depolayabilen bitkinin Akdeniz'deki deniz çayırı olduğunu gösteriyor. Yağmur ormanlarından bile 10 kat daha fazla karbon depolayabiliyor. Üstüne üstlük bu depoladığı karbonu çoğunu da içinde yaşadığı kuma depoluyor. Dolayısıyla kumun altındaki o karbonun bir daha deniz suyuna ve atmosfere geri dönüşü olmuyor gibi bir şey. Çok küçük bir miktarda olur. O da ölen yapraklar çürürse olur. Yaklaşık 50-60 santime kadar uzayabiliyor sağlıklı ortamlarda. Yavruyken deniz çayırlarının içinde saklanıyor. Dolayısıyla deniz çayırları balıkların yavru formlarında veya omurgasızların saklanabildiği, yumurtlayabildiği, hatta köklerin birçok kenarına da, kökleri sert oluyor aşağıda, mürekkep balıkları, kalamarlar, bunlar da yumurta bırakabiliyor. Dolayısıyla çok ciddi bir ekosistem servisi var deniz çayırlarının. Yani deniz çayırlarını bozup azalttıkça bunların hepsinden mahrum kalmaya başlıyoruz. Bir sürü deney yapıldı. Biz de yaptık, bu işin içindeydik 5 yıl. Ekerek acaba büyütebiliyor muyuz diye. Maalesef hiçbir Akdeniz ülkesinde böyle bir başarı sağlanmadı. Ve deniz çayırlarına baktığımız zaman yani son 100 yılda o kadar ciddi miktarda azalmalar var ki Akdeniz'de. Niye var bu azalmalar?
Birincisi şehirlere yakın yerlerde veya dere ağızlarına yakın yerlerde o dere ağızlarına ne kadar biz evsel, şehirsel ve en fazla da tarımsal atık giriyor. Çok fazla bir besin yükü denize kavuştuğunda burada çok ciddi bir ne yapıyor? Kirlilik yaratıyor. Güneş ışığını kapıyor. Güneş ışığı kapandığı zaman bir bitkiyi, yani koyun kapalı bir ortama nasıl karada ölüyorsa denizde de ölüyor.
Hı hı.
Sırf dereler olarak düşünmeyin. Mesela Göcek Fethiye Körfezi özelinde inanılmaz söyleyeyim bunu. Teknelerin kullanma sularının denize karışması veya sintine sularının denize karışması. İnanılmaz bir deniz trafiği. Artı bu teknelerin hepsinin demirlerinin, zincirlerinin de deniz çayırlarına indiğini düşündüğümüzde öyle yerler var ki Kızılada'nın önünde günde 80-90 tane gulet demirliyor, kalkıyor, demirliyor, kalkıyor. Hiçbir şey kalmamış demirleme alanlarında.
Hı hı.
Sürülmüş bir tarla gibi olmuş. Demirlenmeyen yer inanılmaz güzel bir şekilde hala duruyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu teknelerin hem demirlemesinden hem zincirlerinden mekanik olarak çok ciddi bir hasar görüyor deniz çayırları. Şimdi deniz çayırları da 0 ile 40 metre arasında yaşayabiliyorlar. Yüzeyle 40 metre derinliğe kadar güneş ışığı yeterli olarak gelebiliyorsa. Türkiye suları çok berrak olduğu için Doğu Akdeniz suları. Dolayısıyla bizde her uygun yerde deniz çayırı var. Deniz çayırının yaşaması için kumluk bir alan gerekiyor. Şimdi baktığımız zaman yapılan uydudan araştırmalara, yaklaşık uydu araştırmalarıyla Akdeniz'de 190 kilometre karelik deniz çayırı haritalanmış. En fazla Akdeniz'de deniz çayırı Tunus'ta var. Çünkü Tunus'un etrafındaki denizler çok sığ ve inanılmaz büyüklükte deniz çayırları var. Yaklaşık 6400 kilometre kare Tunus'ta deniz çayırı var. Bize kıyaslandığında Türkiye 740 kilometre kare, yani Türkiye'nin 10 katı kadar. İkinci sırada İtalya geliyor 3300 kilometre kareyle. Daha sonra Yunanistan geliyor 2900 kilometre kareyle. Daha sonra Hırvatistan var yine 2000 kilometre kareyle. Dolayısıyla bizim oranımız az. Niye az? Çünkü Türkiye'nin sığ suları çok fazla değil. Çok hızlı derinleşiyor bir noktadan sonra. Bir de mevcut kıyı alanlarımızın çoğunda ya yerleşim yerleri var, ya tarımdan dönen sular var.
Hı hı.
Tekneler demirliyor. Dolayısıyla biz şu anda deniz çayırlarımızı iyi koruyor muyuz? Maalesef koruyamıyoruz. Kanuna baktığımız zaman işte Barcelona Sözleşmesi'ne göre korunan türler arasında. Ama kim koruyor? Yani mesela şu anda bir tekneye gidin siz, deniz çayırının üzerine demirlediniz. Size şu cezayı yazabilir miyiz? Var kanunda bu maddeler. Hatta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kanunlarına daha da ağır cezalar var. Ama bunu nasıl ispatlayacaksınız? Kim bunu denetleyecek? Böyle bir mekanizmamız yok.
Hı hı.
Bu mekanizma Avrupa'da da çok az ülkede var. Yunanistan'da falan hele hiç yok. Sadece İtalya, Fransa ve İspanya'da belli alanlarda Çok iyi bir şamandıra tonoz sistemi kurulmuş. Hatta bir fotoğraf var İspanya'dan, yaklaşık 800 tekne demirli. Hepsi deniz çayırından sonra demirlemiş. Yani dolayısıyla orada bir farkındalık verilebilmiş insanlara. Bir deniz çayırı yılda metrekarede 8 kilogram karbon depolayabiliyor. Bu inanılmaz bir rakam. Yağmur ormanları 800 gram depoluyor. Dolayısıyla şimdi bu kadar yüksek karbon depolayabilme yeteneği olan bir bitkiyi korumak yarın öbür gün bize karbon piyasasında da çok ciddi bir avantaj sağlayacak. Sırf buraları koruduğumuz için Türkiye'nin çok ciddi bir mavi karbon envanteri olmuş olacak. Bir hektar deniz çayırı yılda 57 bin euro ile 184 bin euro arası ekosistem servisi sağlıyor. Bunun içinde karbon yok. Her ne kadar dip trolü avcılığı kıyıdan 1,5 mile kadar yasaksa da Türkiye'de gidin bir sürü trol 20 metre çizgisinde, 30 metre çizgisinde sürekli yasa dışı trol avcılığı yapıyor. Yani dolayısıyla balıkçılığın da çok çok ciddi bir etkisi var. Özellikle yasa dışı balıkçılığın. Belki belli çok çok sağlıklı deniz çayırları alanları hakikaten balıkçılığa tamamen kapatılması lazım. Buralarla ilgili ciddi bir denetleme olması lazım. Şu anda Türkiye'deki deniz çayırları aşağı doğru gidiyor. Tabii şimdiye kadar hiç konuşmadığımız size çok daha büyük bir tehditten bahsedeyim. Deniz suyunun ısınması.
Evet.
Yaz aylarında deniz suyu Akdeniz ve Ege kıyılarımızda neredeyse 29, yüzeyde 30 dereceye kadar çıkıyor. Evvelki sene Fethiye'de, Kızılada'da 15 metreye kadar olan bütün deniz çayırları bembeyaz olarak ölmüştü. Şimdi ertesi sene acaba tekrar çıkacak mı, tekrar hayatta kalacak mı? Dolayısıyla sular ısındıkça deniz çayırlarını aşağı doğru da baskılıyoruz. Zaten maksimum 30-40 metreye kadar yaşıyorlar.
Hı hı.
Oradaki su bulandığı sürece de, yani dolayısıyla deniz çayırlarını hem yukarıdan sıcaklıkla, kirlilikle, hem aşağıdan teknelerin demirleriyle ve zincirleriyle inanılmaz bir şekilde tehdit ediyoruz. Yani bu önümüzdeki 2030'a kadar olan süre hakikaten çok kritik bir süre. O yüzden bu ekosistem servislerini yılda hektarı 187 bin euro, ki karbon yok bunda, sadece biyolojik olarak vermiş olduğu servisi koruyabilmemiz için deniz çayırlarıyla ilgili çok acil bir eylem planını, yeni bir eylem planı ve uygulanması gerekiyor. Şimdi bizim 11 tane istasyonumuz var. Yaklaşık Bodrum'dan Kaş'a kadar bu istasyonlarda beton bloklarımız var. Bu beton blokların üzerinde çubuklar var. Bu çubuklara her sene monte edilmiş kameralarımız her sene aynı sezonda fotoğraf çekiyoruz. Çayırlar gerilemiş mi, ilerlemiş mi? Bu bir sene önceki fotoğraflarla kıyaslıyoruz. Sağlıklı bir ortamda deniz çayırları yaklaşık 2-3 santime kadar, yani yatayda ilerleyebiliyor. Ki bu da çok yavaş bir hız.
Hı hı.
Tabii sadece çayıra bakmamak gerekiyor. Çayırın yoğunluğuna kadar. Yani 1 metrekarede kaç kök var? Bu da size sağlıkla ilgili bir sonuç veriyor.
Hı hı.
Artı yaprakların sağlık durumu nasıl? Mesela bahsettiğim gibi Göcek'teki yaprakların üzeri o kadar balçık gibi kumla, sedimentle, işte teknelerden gelen bir sürü şeyle kaplanmış ki fotosentez yapamadığı için bakıyorsunuz diyorsunuz ki bu deniz çayırı 10 seneye kalmaz burada. Eklemek istediğim bir şey, insanlar deniz çayırlarını sanki içinden böyle canavarlar çıkacakmış gibi suyun altında yüzerlerken kara kara gördükleri için böyle korktukları bir şey. Tam tersine deniz çayırları hepimizin sarılması gereken bitkiler. Çünkü o kadar değerli ki şu anda bizim kayaların üzerinde yaşayan, daha önceki programda da bahsetmiştik, makroalglerimiz istilacı balıklar tarafından yenip tüketildiği için şu anda bizim balık yavrularımızın içinde yaşayabileceği tek alan deniz çayırları. O yüzden her metrekare deniz çayırı çok ama çok değerli.